Evet, nasıl bir elbise istediğime karar vermiyorum. Çünkü bugün kombinim iki parçadan oluşacak. Bunları gördükçe aklıma Rümeysa geliyor. Keşke burada olsaydı diyorum. Keşke burada olsaydı ve o da bu kıyafetlere bakabilseydi. Keşke onun da bütçesi olsaydı ve buradan kendine yeni kıyafetler alabilseydi. <laughs> Bunu denemek istiyorum.
Rümeysa ile birlikte hareket edip Özde'yi buradan göndermeyi planlıyordunuz değil mi?
Kötü strateji yoktur. İyi planlanılamamış strateji vardır diye düşünüyorum. Eğer Rümeysa ile daha çok vakit geçirme fırsatım olsaydı ve onu <laughs> birazcık daha yakından tanıyabilseydim kesinlikle bunu başarırdım. Ve Rümeysa giden sen olmak yerine o giderdi.
Daha fazla üzülme istersen. Sen kabine giderken biz de Rabia'nın yanına ışınlanıyoruz.
Hatırlıyor musun? Seni bulmuştum bir kere, çok mutsuzdum, kombinim yoktu. Ne oldu biliyor musun? Ondan sonra ben programda bayağı kötü devam ettim. 4 hafta potadaydım, sadece bir hafta girmedim. Sonra bir benle Rümeysa böyle arkadaş olacak. Dur dur bir dakika, tam sıkılma, tam diğer konuya geçiyorum. Sonra ben bir süre ayrılmak zorunda kaldım. Ondan sonra da geri geldim, bugün ilk günüm. Ya ne yapıyorsun? Bir şey anlatıyorum. Siz kedi bile özlememiş beni.
Biz özledik ama Rabia.
Gerçekten mi? Nereye gittiğimi söyleyeyim mi?
Söyle bakalım nerelerdeydin?
Şöyle oldu. Benim bir ailevi durumlardan dolayı bir süre gitmem gerekti. Bunu gittim yapımla konuştum. Tabii o sırada kızların hiçbirinin falan haberi yoktu. Yansıtmak istemedim. Çabuk yayılıyor biliyorsun. Bir de öyle derdim falan anlatmayı da sevmem. O yüzden gittim direkt yapımla konuştum. Onlar da sağ olsunlar anlayışla karşıladılar. Zaten böyle konularda her zaman anlayışlılar. Önemli durumlarımı hallettikten sonra hemen geri döndüm. Tabii bir süre beklettiniz beni, öyle hemen de almadınız yani. Takdir ettim.
Sonuçta senin yerine gelenler olmuştur Rabia.
İşte beni pat diye almanızı gerek. Ay yoruldum. İşte öyle oldu. Ne oldu ben yokken? Burada bir karışıklıklar olmuş. Rümeysa gitmiş.
Rümeysa'nın elenmesine ne diyorsun peki?
Çok <laughs> Rümeysa gitmiş. Çok mutlu oldum. Gerçekten o kadar büyük bir huzurla geldim ki. Sen de beni dinliyorsun biliyorum. Aşırı bir huzurla geldim. Yani Rümeysa'nın olmadığı bir ev böyle ne bileyim rüya gibiydi. Hiç beklemiyordum. Şok oldum ya. Resmen şok oldum yani.
Nasıl bir kombin denedin anlat bakalım.
Şimdi altımda midi boy tarçın rengi pileli bir etek var. Onun üstüne şöyle bir sıfır kol kazak tercih ettim. Ama bunu tercih etmeyeceğim. Çünkü altımda korse de yok bu arada. Sıkıntılı. O yüzden birazcık göbeğimi falan çok belli etti. Onun üstüne de normalde jeanle kombinleyeceğim bir blazer almıştım yanıma ama bir bunun üzerinde de görmek istedim. Jeanle de bakacağım. Böyle kafamda birkaç kombin var bugün işte. Güzel parçaları gördükçe deniyorum.
Fiyatlarını öğrenelim mi?
Eteğim 130 TL, kazağım 70 TL, üstümdeki blazer de 230 TL olması lazım.
Peki şimdi ne yapıyoruz?
Kabine diye farklı kombinle geleceğim.
Altımda İspanyol paça bir jean var. Üstümde de gömlek üstü süveter var. Pantolonumun fiyatı 85 lira, gömleğimin fiyatı 80 lira, süveterimin fiyatı da 90 lira.
Başka kombinin var mı?
Gidip diğer kombinimi giyeyim mi?
Hadi dene bakalım.
Hadi gidiyorum, görüşürüz. Dış ses, ben geldim. Altımda bir etek var. Tabii görümcem beni bu etekle görürse muhtemelen der ki olmaz bu iş.
Etek mi denedin elbise mi?
Bu etek aynı kumaştan, üstümde bir bluzum var ve bir ceketim var. Eteğimin fiyatı 80 lira, bluzumun fiyatı 40 lira, Ceketimin fiyatı da 90 lira.
Bu arada Ceren ne dedi biliyor musun?
Doya Doya Moda Evi'nin artık soğuk savaşlar başlıyor. Çünkü Birben Bahar'a yanaşmak istedi sosyal medya takipçisi için. Rabia geldi. Rabia ondan haz etmedi. Şimdi görelim bakalım neler olacak.
Rabia geldi diye bir şeyler tabii ki de değişecek bu evde. Aynen öyle. Bence hepiniz Rabia'dan korktunuz Rabia'nın gelişiyle. Orada köşede sesiniz çıkmazken sizi izledim. Bahar'a yanaşma konusuna gelince de ben Bahar'ı sevdim. Bunun da hala arkasındayım. Tabii ki de bir Bahar bir Rabia ile aynı değil. Rabia'ya bu durumu açıkladıktan sonra Rabia da anlayışla karşılayacak. Çünkü Bahar komik bir kız. Yani birlikte güleriz. Sizin işte olay ve gündem yaratmaya çalışacağınız bir konu değil. Zaten yaratamazsınız da Rabia ile ikimizin karşısında durabilen görmedim maalesef. Ben bu evde kime bilet alırsam gider. Yakında da senin İzmir biletini keseceğim. Ekonomi sınıfında uçsan. Belki de otobüsle gönderirim, bilmiyorum.
Bakalım Ceren nasıl bir kombin denemiş.
Bunu muz, çorap ve bugün çizme giysin var nedense. Çizme olabilir. Burada ama bol olacak böyle.
Fiyatı ne kadarmış bu elbisenin?
Üzerimdeki tatlı ve şirin bir elbisenin fiyatı 170 TL.
Burada başka kombinin var mı?
Evet, hemen ikinci kıyafetimi deneyip geliyorum.
Tatam.
Kombininden bahseder misin bize?
Tabii üzerimde bir elbise var.
Elbise mi üzerindeki?
Evet, elbiseydi. Elbisemin üzerine bir kazak giydim. Ben böyle elbiselerin üzerine kazak falan atmayı çok seviyorum. Beline bir kemer taktım ama kemer daha farklı bir kemer olabilir. Bu kemer biraz manasız kaldı kombinin görüntüsüne. Üzerimde bu balıkçı yaka bir kazak var. Böyle bol yakalı falan bir kazak. Fiyatları, elbisemin fiyatı 100 TL, kazağımınkisi 70 TL, kemerin de 25 TL.
Kombinine karar vermeden önce Bahar ne dedi biliyor musun?
Bir tane arkadaşımız gitti ve hiç kimse sanki gitmemiş gibi gerçekten devam edebiliyorlar yorumlarına. Rümeysa gitmeden, evi terk etmeden önce de üstüne basa basa Sabiha'ya sakın bulaşma, sana çok zarar verebilir dedi.
Ben bu evde zaten 3 ödüle sahibim. Rümeysa ile kendimi kıyaslattırmam bile. Eğer senin çok kalbin temizse o zaman bugün de alışveriş yapma. Rümeysa için ağla. Eğer Rümeysa da seni benim için tembihlemişse Rümeysa'nın tembihlerine de uy. Çünkü ben gerçekten eğer uğraşmak istersem uğraşırım. Rümeysa iyi tanır beni.
Başka kombinin var mı peki?
Başka bir kombinim var.
İstedikleri kadar beni zenginlikle ve şımarıklıkla suçlasınlar. Ben arkadaşımın yasını tutacağım ve bugün onlar gibi insanın da içinin de gözünün içine bakılarak gülmeyeceğim, gülemeyeceğim. Çünkü gerçekten <laughs> değer verdiğim bir arkadaşım gitti. Neredeyse benim dışında hiç kimse buna üzülmedi, takmadı. Şu an yeni gelen arkadaşı için herkes seviniyorlar. Ama bir şey söyleyeyim mi Rabia? <laughs> Sen elendiğinde de aynı şey olacak. Kimse takmayacak. Onların bu saçma arkadaşımız hoş geldi sevinçlerine hiç inanma bence.
Senin Rabia hakkındaki izlenimin ne oldu peki?
Hayır. Açıkçası 40 yıl geçse, 40 kere sıkılsam, 40 tane başka iş yapsam, etsem yine de karşıma çıkmayacak bir insan burada karşıma çıktı. Bakalım ne olur bilemem. İnsan insandır. Belki de bir kalpten kalbe bir telimiz dokunur birbirine. Belki severim. Çok büyük konuşmak istemiyorum ama çok ortak yönümüz yok.
Rümeysa elendikten sonra Özde ona Destek oldu mu?
Aşkım, Rümeysa'yı aldım ben gittim eve. Onu ben götürdüm. Ben koydum önüne yemeğini yani. O gün o insan iyi değil yani. O yalnız bırakılmamalı bence. Arkadaşları neredeydi bilmiyorum. Ama ben kimseyi yarı yolda bıraktığımı düşünmüyorum. Bunun da boyutu bana karma olarak dönecektir diye düşünüyorum. Ve ben bunu böyle kombinlerim ama topuklu ayakkabılarım olur ve üzerine jean ceket atarım. Ve aslında bulduğum her şeyi takarım ama <laughs> buna bütçem yetmez.
Üzerindeki kombinin fiyatı ne kadarmış peki?
Tulum 179 TL.
Başka kombin deneyecek misin?
Evet.
Ne oldu? Kombin denemeyecek miydin?
Çok sinirlendim. Geldiler üstüme yani kızlardan bahsedince çıkalım ben başka bir mağazaya da bakmak istiyorum.
Sen farklı bir mağaza ararken biz de Özde'nin yanına gidelim. Üzerindeki elbisenin fiyatı ne kadarmış?
Elbise 189 TL. Değişik bir elbise. Bir denemek istedim nasıl duracak diye. Sadece bir tık üstüme bol oldu. Ama zaten tarzı da böyle.